İyi akşamlar sevgili Kanal S izleyicileri. Yine bir maç saati programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün Yılport Samsunspor sahasında Adanaspor'u ağırlayacak ve Adanaspor karşılaşması sonrası ise ilk devreyi tamamlamış olacak. Evet, Samsun 19 Mayıs Stadyumu'ndan sizlere bildiriyoruz. Sevgili Selamet Atlı'nın da röportajları olacak taraftarla birlikte. Ama onun öncesinde ilk 11'ler açıklandı. İlk 11'lere bakalım isterseniz. İlk önce ev sahibi olan Samsunspor'un ilk 11'lerine bakalım. Çok fazla bir değişiklik yok aslında geçtiğimiz haftalardaki ilk 11'inden. Suzumski, Osman, Alim, Yunus Emre Çift, Yusuf Emre Gültekin, Soner Gönül, Celil Yüksel, Ali Kaan Güneren, Zeki Yavru, Laura ve Douglas bulunuyor Yılport Samsunspor'un ilk 11'inde. Yedeklerinde ise Aykut Özer, Ali Taha, Yusuf Abdoğlu, Şener Kaya, Enes Albak, Bedirhan Çetin, Cihan Kahraman, Polat Yaldır, Fofana ve Ahmet Saat bulunuyor. Adanaspor'un ilk 11'i ise şu şekilde: Ahmet Sait, Ferhat, Yiğithan, Yohan, Emre, Hakan, Mehmet, Pedro, Burak, Samuel, Lea bulunuyor. Yedeklerinde ise Özer, Hüseyin, Özcan, Lamin, Metehan, Berkan, Hadi, Ahmet Han Köse bulunuyor. Ahmet Han Köse de yine tanıyacağınız Samsunspor'da forma giymiş oyunculardan diyebiliriz. Evet sevgili izleyiciler, dediğimiz gibi ilk 11'ler bu şekilde, çok fazla da bir değişiklik olmamış diyebiliriz. Sevgili Nedim abi yanıma almak istiyorum. Evet Nedim Aydın, baktığımızda arkada taraftarımız da girişlerini gerçekleştiriyor ve ilk devrenin son karşılaşması artık.
Yok. Bu akşam maça biraz ilgi fazla gibi geldi bana.
Pazar günü akşam saati, o yüzden olabilir, evet.
Hem pazar günü hem akşam saati. Tabii bugün lige baktığımız zaman ligin ilk devresinin son maçlarını oynuyoruz.
Hı hı.
Birçok takım oynadı. Şu anda biz puan sıralamasında 6'ya düştük.
Hı hı. Evet.
Hemen hemen bütün takımlar, bize rakip gözüken takımların hepsi kazandı.
Evet.
Bir Pendik hariç ki Eyüp'ü yendi 2-1.
Ankara Keçiörengücü Eyüp'ü yendi. Evet. Ve şöyle bir durum oldu. Eğer Samsunspor buradan alacağı 3 puanla Eyüp'le arasındaki puan farkını da kapatmış olacak.
6'ya düşürüyor.
Evet.
Arasında bir maç var. Onu da yenerse 3.
Evet.
Yani burada Eyüp bizim rakibimiz değil.
Hı hı. İlk sırada olduğundan dolayı tabii ki bunu söylüyorum.
Şey olarak tabii. Baktığınız zaman bir avantaj gözüküyor. Burada önemli olan Samsunspor'un ilk yarı karnesine.
Hı hı. Evet.
Ona bakmamız lazım.
Hı hı.
Samsunspor ilk yarıda başarılı mı?
Bana göre bazı noktalarda başarısız ama bu kadar olumsuzluklara rağmen işte hoca değişikliği, yanlış transferler, işte sezon başı yapılan kampların olumsuz yan etkileri, futbolcuların kadro dışı kalması ve Hüseyin Hoca'nın gelmesiyle Samsunspor'un şu anki konumundaki durumu bana göre çok başarılı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hakikaten
Evet, taraftarımız da yavaş yavaş girişlerini gerçekleştirmeye başlıyor.
çok şey geçirdik. Tabii. Onun için yani
Çünkü yaklaşık 25 dakikalık bir süre kaldı karşılaşmanın başlaması için.
ikinci yarıya çok dikkatli olmamız gerekiyor. İkinci yarıda nokta transferlerle yapıldı ama böyle laf olsun diye transfer yani hocanın da dediği gibi laf olsun diye öyle şey yok.
Devre arası yapılacak transferlerle hocamızın da Başkan Yüksel Yıldırım'ın da aslında söylediği bu.
Ama baktığınız zaman bütün aldığımız adamların hepsi bizi hayal kırıklığına uğrattı.
Yani nokta transferler.
Yani %70'i hayal kırıklığına uğrattı bizi.
Hı hı. Evet.
Boldrin yok. Novikovas yok.
Novikovas yok.
Bak orta sahada Celil tamamen bizim düşündüğümüz futbol çok altında.
Senin beklentini karşılayan bir Celil yok şu anda.
Çok altında. Yani Celil, Samsunspor'un orta sahası olsa şu anda biz Eyüp'ün üstünde bir puan oldu.
Hı hı.
Çünkü Samsunspor hakikaten orta saha yok.
Hı hı.
Orta sahası oynuyoruz.
Evet, orta saha omurga gibi aslında.
Yani bir takımın omurgası orta sahadır.
Evet.
Yani orta saha sağ kanat, sol kanat, sağ kanat, işte santrafor şu bu hepsini besleyen yer.
Hı hı. Evet.
Bizde orta saha olmayınca
Evet, şimdi arkada kadınlarımızı da görüyorum mor formalarıyla birlikte. Onları da demeden geçemeyeceğim. Gerçekten çok güzel görüntüler var.
ama şu da bir gerçek. Bakın ikinci yarı Samsunspor hani dediğimiz hani düşündüğümüz futbolu var ya onu oynasın.
Hı hı. Hı hı.
Biz burada 15-20 binin altına düşmeyiz taraftar olarak.
Hı hı.
Ve çok daha fazla ilgi göreceğiz.
Peki biraz kadroya gelelim. Adanaspor'u biz kupa karşılaşmasında yenmiştik. Samsunspor yenmişti ama Adana'da, Samsunspor'da genelde genç altyapı oyuncularıyla sahaya çıkmışlardı. Güzel, farklı da bir galibiyet almıştı Samsunspor. Şimdi kadrolara baktığımızda kalede Şumski var. Şumski kupa maçında, Trabzon'la oynanılan kupa maçında yoktu.
Yok.
Çünkü Hüseyin Hoca bir ödem olduğu için ayağında futbolcunun riske atmamak istedi ve bir maçlık bir dinlenme durumu söz konusuydu kalecinin. Osman var ön libero olarak, stoperde Alim, Yunus Emre Çift ikilisini görüyoruz. Çünkü Yusuf Abdioğlu'nun bir sakatlığı söz konusu. Onu da yedeklere çekmiş teknik adam ki Yunus Emre Çift'in de bir sakatlığı var.
Böyle sakatlıktan gelmiyor. O da sağ geldi.
Evet, o da sakatlıktan gelmişti. Şimdi onun haricinde baktığımızda Soner var bekte. Celil var orta sahada. Ali Kaan yine orta sahada. Zeki var gene. <laughs> Laura ve Douglas.
Ama burada bir şey dikkatimi çekti. Şimdi herkes Soner'e, hocaya da sordular bunu.
Evet. Evet.
Yani biz daha doğrusu bir hocayla kahvaltı yapmıştık birkaç gün önce.
Hı hı, evet.
Orada da soruldu hocaya. Yani Soner'le Şimdi Soner aslında kötü bir oyuncu değil.
Hı hı. Hı hı.
Yani Soner şeyde başkan gel.
Hı hı.
Ben bir iki dakika bir başkanı alıp geleyim.
Evet, tabii tabii. Evet, şimdi Nedim adına biraz ara verdik çünkü Başkan Yüksel Yıldırım bizle olacak. O da maç öncesi ufak bir açıklama yapacak eğer müsaitse tabii ki. Bir yandan da taraftarımız gelişini gerçekleştiriyor. Yılport Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım bizle birlikte olacak eğer müsaitse. Evet başkanım, hoş geldiniz. Çok tutmak da istemiyorum sizi. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim Esra.
Buyurun.
Şöyle geçelim başkanım, buyurun.
Evet başkanım, Adana karşılaşması ve Adana karşılaşması sonrasında ise devreye girecek lig ve ardından ikinci devre başlayacak ama onun öncesinde bir kamp süreci de olacak.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? İş yoğunluğunuzdan dolayı çok da fazla ne yazık ki Samsun'daki maçlara gelemiyordunuz ama.
Doğru. Epeydir gelemedim Samsun'a.
Evet.
Şimdi takımla beraberdim. Maalesef maç öncesi Harris, Kadim Harris'te sakatlık oluştu. Hoca kadrodan çıkardı.
Evet.
Mecburen Osman'ı geriye çektik. Zeki'yi kanada koyduk. İşte oraya Yusuf Emre'yi. Yani bir rotasyon yaptık. Elde iki oyuncu sayısı az.
Evet.
Sakatlıklar çok. Ama
Arkadan da <laughs> tezahüratlarımız geliyor. Evet.
sonuçta ligin son, yani ilk yarının son maçı. Bugün şeylere baktık.
Hı hı.
Pardon da Can.
Pardon. <laughs> Hı hı. Evet. Kusura bakmayalım izleyicilerimizden, sizden de.
Estağfurullah. Bugün Eyüpspor sürpriz bir şekilde yenildi.
Evet.
Yani biz beraberlik bekliyorduk ama mağlubiyet aldı. Bizim için şimdi bugün bu maçı alırsak Adana maçını, ki takım söz verdi. 3 puan için sahaya çıkacağız. Başka bunun hiçbir şeyi yok. Ne olursa yeneceğiz diyoruz ama tabii maç oynanmadan belli olmuyor.
Evet.
Çünkü rakipler hele de son dönemde düşmemeye oynayan takımlarla evimizde oynadık.
Hı hı.
İşte Denizli, Malatya, şimdi de Adanaspor.
Hı hı.
Hepsi kapanıyor.
Evet.
Açık oynayınca Denizli'de 5-0'dı ama Malatya kapandı, açamadık.
Hı hı.
İnşallah bugün Adana kapanmaz. Rahat maç olur. Biz de erken bir gol bulursak maç farklı da bitebilir.
Hı hı.
Ama biz istiyoruz ne olursa olsun 1-0 olsun, başkası yenelim.
Hı hı.
İkincilikteki yerimizi koruyalım. Devreye Eyüp'ün 6 puan gerisinde başlayalım. Artık Transferde de zaten takımın eksikleri belli. Herkes biliyor.
Evet.
Aksayan yerlerimizi biz de biliyoruz. Taraftarla da aşağı yukarı aynı şeydeyiz, düşüncelerdeyiz.
Düşüncede.
Sol bek Mücahit biraz geç gelecek diyor. Sol bek bakıyoruz. İşte Novikovas'la yollarımızı ayırma kararı aldık. Sağ kanada bir oyuncu bakma şeyimiz var. Yerli olmak kaydıyla, çünkü yabancı alamayacağız.
Evet.
Orta sahaya işte esas bizim sıkıntı o. Boldrin gitti. Topu alıp ileri götürecek, maçı değiştirecek bir iyi bir 8, 8,5, böyle gerekirse 10 numara, belki iyi bir 6 numara.
Evet. Hı hı.
Ama devre arasında biliyorsunuz herkes problemli oyuncusunu göndermeye çalışıyor.
Evet. Evet.
Hiç iyi oyuncu yok. İyi oyuncu almaya kalksanız kimse salmıyor. Yurt dışından getirdiğiniz uymuyor o uyum süresi.
Evet, evet.
Türkiye'den oyuncu alım diyorsun. Bu sene çok ilginç bir sene. Ne oluyor? Dünya Kupası oynandı. Devre arası verdiler Avrupa ve bizim Süper Lig. Şimdi onların ligi bu hafta başladı. Bunlarda artık ara yok. Şimdi adamların göndereceği oyuncu 12 Ocağa kadar veremiyor.
Oynayacak. Evet.
Oynayacak.
Evet, evet.
Onun yerine adam almadan da vermek istemiyor. Bizim de 15'inde maç başlıyor. 12'sinde transfer, 8, yani kampa alacağın oyuncuyu götüremiyorsun.
Hakikaten değişik bir durum var.
Öyle bir garip bir durum var.
Peki federasyon bu transferi öne çekme, bizim lig açısından öne çekme durumu olabilir mi? O da mümkün değil.
Artık yok. FIFA'nın şeyi yok yok.
Ha, mümkün olur da hani o kararı verme cesaretini gösterir.
Bizim için yapamıyor.
Evet, evet.
Yapamıyor. O yüzden yani zor bir dönemden geçeceğiz. İyi oyuncu yok. Ya en iyi şey.
<clears throat> Peki Tomane ile Diomande vizelenecek lisansları zannedersem.
Durumu.
Ya şöyle, biz Tomane'yi tutacağız. Onunla görüştük. Zaten kontratı devam ediyor.
Evet, evet.
Boldrin'le ayrıldık. Boldrin'in yerine biz Tomane'yi kaydedeceğiz.
Tomane.
Hocanın da ihtiyacı var. Bizim de yani forvette bize katkı sağlayacağına inandığımız için zaten tuttuk.
Hı hı.
Şimdi Novikovas gidince
Hı hı.
Evet,
<chuckles> Bir
neyse.
Diomande.
yandan da sizi destekleyen mesajlar da var.
Tabii taraftarların size karşı farklı bir ilgisi oluştu.
Evet. Evet.
Evet.
Son dönem. Zaten burada başarının geldiği yerde işler değişiyor başkanım.
İnşallah. Yani
Evet.
Yani Samsun'un herkes başarısını bekliyor. Bu da sizin için hakikaten zor bir durum. Çünkü bütün şartlar bir araya getirmeniz gerekiyor ki bu olmuyor, tutmuyor.
evet.
İşte o kadar transfer yaptınız. Birçoğu tutmadı.
Ya işte devre arası bulamıyorsun ki, hep problemli oyuncular.
Yani ters, enteresan bir şey yani.
Ya şimdi bizim ligden alabileceğimiz oyuncu sayısı 1-2 kişi. Bizi şampiyon yapıyor. Onu da salmıyorlar. Eyüpspor Oliveira'yı almış. Tamam aldı da 1 milyon euro bonservis parası verdi abi. Ben veremem. Bana istediği kadar cimri desinler, istediği kadar şu desinler.
Hı hı. Evet.
Yazık günah, böyle bir para 1 milyon euro bonservis bizim ligde. Bu adam 2 sene önce geldi, kimse tanımıyordu. Biz şimdi bir oyuncu alıyoruz.
Hı hı.
Ya bu alınır mı? Ya fırsat transferi yapıyoruz ya tutarsa diye.
Evet.
Çünkü bizim yaş, yani genç bir oyuncu alma hakkımız vardı, almadık.
Evet. Hı hı.
Şimdi bir fırsat geldi, dedik ki bunu deneyelim. Olursa olmasa da küçük paralar.
Hı hı.
Yani bu risk yapıyor.
Evet.
Bunu bütün dünyada büyük takımlar yapıyor. 30-40 tane oyuncu alıyor, bir yerlere serpiştiriyor.
Hı hı. Evet.
İçinden 2-3 tanesi tutarsa diyor, ben mutluyum diyor. Tutmazsa seneye diyor.
Hı hı.
Samsunspor da artık büyük takımsa biz de alacağız böyle 1-2 fırsat transferi. Denedik. Olmadı. Getirdik işte Yamego'yu, verdik orada burada. Bir türlü istediğimiz verimi alamadık mesela. Şimdi gençlerimiz var, gönderiyoruz. Bir ikisi tutarsa bayağı bir Türk şeyler aldık.
Evet.
Hep bunları iyi niyetle yapıyoruz ama bunları yapmak zorundasınız. Yapmazsanız işte büyük takım olamıyorsunuz.
Hı hı.
O zaman gidiyorsunuz büyük paralar verip hazır oyuncu transferi yapıyorsunuz. Bu sefer de kulüpler borç batağına gidiyor.
Boş batağına.
Evet, kesinlikle.
Biz ne diye Batı Park'a yatırım yaptık? Dedik ki 5-6 tane <coughs> genç oyuncu biz takımda tutarsak Süper Lig'de 400-500 bin euro oyuncu başına 6 oyuncu sana 3 milyon 3 milyon para cepte kalıyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte oranın masrafları çıkacak.
Evet.
Biz bunun hesabını yaptık. Ben hesap adamıyım.
Evet.
Ama tutar tutmaz o ayrı bir şey. Ama biz hesabımızı yaparak gidiyoruz. Denk bütçe diye bir şey yapıyorum.
Hı hı.
Ben o bütçenin dışına çıkmam. Çıkarsam öbür senede yeterince para olmaz, transfer yapamayız. Nereden? Yükseldirme destek yok. Ne şehirden var, ne devletten var, ne bilmem şuradan buradan.
Hı hı.
Hiç kimse. Benim de yapabileceğim belli bir sınır var. Çünkü sonuçta beni insanlar zengin görüyor, doğru, ama şirketlerim zengin. Ben paramın, şahsi paralarımla Samsunspor'u götürüyorum.
Siz şahsi paranız, evet.
Beğenmiyorlarsa bana yardım yapacaklar ya da biz bu Samsunspor kendi ayakları üzerinde durana kadar biz dişimizi sıkacağız. Bak biraz önce kayyuma düşenler, bak sahipsiz kalanları görüyorsunuz. Eskişehir nereye gidiyor?
Evet.
Bursa nereye gidiyor? Zor. Hakikaten zor.
Gençler Birliği gibi bir takım götürüyor.
Bugün Gençler Birliği yani tahtayı açma uğraşı açsa da artık işten geçti. Zor şeyler. Üzülüyorsunuz. Biz Samsunspor'u aldık. 5 yılda sapasağlam bir kulüp haline getirdik. Neredeyse borçlar sıfırlandı. Bir vergi borcumuz var. Onu da taksitlendirilmiş ödüyoruz. Bitmek üzere bu sene. Şimdi sıfır borçlu kaç tane takım var Türkiye'de? Yok gibi ya, yok.
Evet.
Şimdi bu başarı değil, doğru değil. Ama arkasından sportif başarı gelecek. Biz yıllardır bunun hesabını kitabını. Benim zamana ihtiyacım var. Ben eğer sizin gibi Samsun'da çalışsaydım, otursaydım, yaşasaydım etkilerim, katkılarım daha fazla olurdu.
Hı hı. Evet. Evet.
Görürüm, oyuncularla ilişkilerim, şeyler olmuyor. Ama ben inanıyorum çok doğru yolda Samsunspor.
Ama şu anda iyi bir ekip oluşturdunuz.
Evet. Güzel bir ekip oldu.
İşte icra kurulu,
İcra kurulu, siz.
Yani daha
özellikle de bir teknik direktör Hüseyin Eroğlu'yla gelmesi özellikle sizin açınızdan çok büyük bir
da bunu yapacağız. Bakıyorum doğru adamlar buldukça buraya getireceğiz. Ama dediğim gibi acelem yok. Acelem yok.
doğru, aceleye gerek yok.
Şimdi şu ligden bir çıkalım, kurtulalım.
Hı hı.
Süper Lig bizim için daha kolay olacak. Samsunspor'a gelmek için o zaman oyuncular sıraya girecek. Şimdi oyuncuyu beğeniyorsunuz, alt lige gelmek istemiyor.
Alt lige gelmek istemiyor. Evet. Ne yazık ki öyle bir durum var.
Adamı getirmeye çalışıyorsun, acayip para istiyor. Bu sefer dengeler bozuluyor içeride. Gelen adam diyor ki ya bu bu kadar para alıyor, ne oluyor diyor.
Hı hı.
Onun için biz şuradan hayırlısıyla bu sene inşallah çıkacağız ki ben çok istiyorum ve yapacağım buna. Bunun için gerekli ama duyuyoruz. Rize Spor, Eyüp Spor, kim başka? Pendik Spor, yani bunlar Bandırmayla Bolu arkasından sesli geliyor. Herkes Bodrum Spor, Rize'yi saydım.
Rize var, Rize'de geliyor.
Rize 6 tane ilk 11'e adam alıyor.
Saydı, evet.
Yani destek geliyor şimdi.
Hı hı.
Nereden geldiğini siz biliyorsunuz. Bize öyle bir desteğimiz yok. Biz kendi ayağımızla durmaya çalışıyoruz. Onun için yani
Ama şu bir gerçek başkanım, biz Trabzon'da kupa maçı oynadık.
evet.
Bak orada bütün Trabzon, işte oradaki gazeteci arkadaşlar işte bizi ağırladılar, orada gezdik, Trabzon'da yöneticiler. Herkes Samsun'un çıkmasını istiyor.
Çok doğru.
Evet.
Yani biz futbol şehri olarak bizi herkes istiyor.
Geçen ben bir düğündeydim İstanbul'da.
Hı hı.
Spor camiası oradaydı. Galatasaray Başkanı, Beşiktaş Başkanı, Trabzon, işte Kasımpaşa'nın sahibi Turgay, hepsiyle konuştuk.
Hı hı.
Abi gel artık gel. Bir şey olsun, güç olsun tabii.
Gel ve mücadele edelim diyor. <chuckles> Evet.
Aynen yani çünkü bir Yüksel Yıldırım'ın gücü Türkiye'de belli.
Evet.
İş dünyası beni seviyor, sayıyor, biliyor, saygı büyük.
Hı hı. Evet.
Cuma günü TFF'de toplantı vardı. Mehmet Başkan, yardımcıları, herkes yani artık Samsunspor gelsin diyor.
Hı hı.
Çünkü lige bir renk katacak Samsunspor, yani bir güç katacak, marka değerine bir katkısı olacak.
Kesinlikle.
Ama görüyorsunuz işte hakem hatalarından kaç puanımız gitti, kaçırdığımız penaltılarla, bilmem şanssızlıklarla filan üst üste koyduğumuzda 10 küsür puanımız gitti.
Hı hı.
Biz bugün liderdik, gizli liderdik.
Evet.
Aynen doğru. Biz aynı şeyleri konuşuyorduk yayında.
Olamadık.
Evet, kesin.
Maalesef İnşallah bunun <coughs> şeytanın ayağını kırarız.
Siz gelmeden
İnşallah. İnşallah başkanım.
İkinci yarıda şey olacak. Ben herkese mutlu seneler diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bu maçı da inşallah alacağız.
İnşallah.
Yani takım hazır. Çocuklar kafa olarak ama biliyorsunuz bazen futbol şansı olmuyor.
Evet.
Ama inşallah.
Ama bugün şans bizden yana olur inşallah. Oynarsa.
Galibiyetten sonra güzel haberlerle o zaman
<laughs> Çok
Görüşürüz abi.
diyelim başkanım.
teşekkür ediyoruz başkanım.
Çok sağ olun canım.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. <clears throat> Şimdi konu siz devam edin.
Evet. Şimdi Başkan Yüksel Yıldırım'ın açıklamalarını dinlediniz.
Yani aynı şeyleri konuşuyorduk yani.
Gerçekten de çok yerinde, net açıklamalar yaptı. Transferle ilgili politikalarından da bahsetti ki geçtiğimiz haftalarda da bunları yazmıştık, söylemiştik. Yine söylüyor, yine aynılarını söyledi. Belli mevkiler var. Taraftarımızın da istediği mevkiler var demişti.
Ama şu da bir şey gerçek. Çok zor bir dönemeçten geçiyoruz.
Tabii.
Dönem. Çünkü Süper Lig devam ediyor.
Evet.
Transfer sezonu belli.
Evet.
Ne zaman açacağı belli.
Evet.
Süper Lig'den alacağınız oyuncular Süper Lig devam ettiği için takımlar oynatıyor. Siz kamp yapacaksınız. Oyuncuyu şu anda o takımlar bünyesinden bırakamıyor.
Hı hı.
Yani bizim için, yani özellikle birincilik için, bu sezon için bayağı bir zor sürece girdik. Tamam, devre arasına girdik ama bu siz biz futbolcular gidip 3. ligden 2. ligden alacak değiliz. Bunları ne yapacağız? Süper Lig'deki takımların oynatmadığı oyunculardan alacağız.
Hı hı.
Şimdi takımlar da onları şu anda bırakmak istemiyor.
Evet.
Yani bayağı bir sıkıntılı bir süreç yaşayacağız.
Evet.
Yani bu bir gerçek.
Evet. Hı hı.
Ama başkan da kararlı, transfer yapacak.
Zaten söylediği mevkilerde hepimizin söylediği, hepimizin düşündüğü, taraftarın da istediği mevkiler orta saha, bek.
Hemen hemen aynı şeyleri söyledi.
Aynı şeyler. Evet.
Yani iyi olacak. Tomane'nin dönüşü de çok iyi olacak.
Evet, buradan tekrar tekrar söyleyelim.
Onu da söyleyelim.
Tomane ile yola devam edecek Samsunspor.
Devam edecek.
İkinci devre Tomane'yi de, forvet oyuncusu Tomane'yi de görmüş olacağız ki Başkan Yüksel Yıldırım Boldrin'le yolları ayırdık. Boldrin yerine Tomane'yi ekarte ediyoruz dedi.
Toman. Novikovic'te de yollarımızı ayırıyoruz. Anlaş.
Ayırmak istiyoruz dedi.
İstiyoruz.
Bakalım neler olacak.
Herhalde ondan da ayıracaklar gibi.
Karşılıklı olarak anlaştıktan sonra olur gibi duruyor.
Zaten ondan da ayırdığımız zaman elimizde Diomande diye bir oyuncu var.
Hı hı.
Çünkü yabancı transferi yapamadığına göre ne yapacaksınız?
Hı hı.
Diomande'yi de aldığınız zaman Diomande bize orta sahamızda gene bize bir iş yapar. Hani mevcut orta sahamıza göre bir ağırlık getirir takıma.
Hı hı. Hı hı.
Ama ikinci yarı herhalde iyi bir çalışma yapıyorlar. Başkanın söylemesine göre teknik ekip, icra kurulu herhalde bomba transferler yapacaklar gibi gözüküyor.
Gerçekten de öyle duruyor. Şimdi baktığımda saate çok da fazla bir zamanımız kalmadı. Son olarak neler söylemek istersin sevgili Nedim Aydın?
Maç saati yaklaştı. Vallahi hiçbir şey demiyorum. Bu maçta oyun moyun hiçbir şey istemiyoruz. Sadece Adanaspor maçtan 3 puanla ilk yarıyı biz bitirelim.
Eğer biz buradan 3 puan aldığımız zaman ligi ikinci bitireceğiz. Her şey moral olsun, motivasyon olsun, şehirdeki hava olsun çok daha farklı olacak. Çünkü aksini düşündüğümüz zaman o çok daha farklı psikolojik olarak yönlere çeker bizi.
Evet. Hı hı.
Ama bu maçtan biz oynayalım futbol, oynamayalım, ne yaparsak yapalım 3 puan alalım yetiyor bize.
Umarım. <laughs> Umarım öyle olur. Başkanımızın da dediği. Bu arada herkesin de yeni yılını şimdiden kutladı Başkan Yüksel Yıldırım bu ekranlardan. Dediğimiz gibi güzel bir karşılaşma olsun ve sezonu ilk devreyi güzel kapatalım ve yeni sezona da yeni seneye daha doğrusu mutlu girmiş olalım Samsunspor olarak.
Tabii mecbur bir sene, maçlarımız bir sene sonra başlayacak.
Evet, sezon dediğim için bu şekilde diyorum. <laughs> Evet sevgili izleyiciler, artık maçın başlamasına dakikalar kaldı. Maç sonrası yine yayınlarımızla devam edeceğiz. Fakat şimdilik bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Hoşça kalın, iyi akşamlar.